Şöyle geçer. Lugatta değil, lugat manası değil. Mesela onu anlamak için ben bir misal vereyim. Adam üniversitede okuyorlar, hem de sorularımıza bazı sıkıntıya cevap olsun. Üniversite okuyan kız erkek karışık. Ya işte böyle şey yapmışlar falan, fakat gizli gidip nikah yapıyorlar. Zina olmasın diye. Gizli nikah yapıyorlar ama nikah şartlarına uyuyorlar. İki tane şahit mehirde koyuyorlar. Abi ne alakası var bu konuyla? Bir şey anlatmak için şer'i bir örnek vereceğim. Hem toplumsal bir sıkıntıyı da çözsün. Bu nikah usulü uydu ya, iki şahit, mehir de var ama gizli falan, niyetleri belli. Ama usulü aynı, doğru. Usule uyduğu için sahihtir. Ama fasit olduğu için niyetleri caiz değildir. Sahihtir, caiz değildir. Lugat manasıyla örfü mana. İkisini bir tane de örnek vereyim. At eti yemek, kumru eti yemek caizdir Hanefi'de. Ama örf-ü nasta, toplumda uğursuzluğa sebebiyet verdiği için yenemez. Urfa'daki alabalık, bizim Karadeniz'de her tarafta yeriz. Ama Urfa'da böyle bir anlayış olduğu için, yani o balığı yersen musibet olur, yememek, yemek mekruhtur. Aynı kanundan çıkıyorum. Urfa balıkçı göl diye geçmiyor fıkıhta. At eti nasıl yemek caiz iken örf-ü nasta böyle anlaşılmış. Çünkü müçtehitler içtihat ederken örfü de nazara alıyorlar.